Evet arkadaşlar, yeni bir günden merhaba. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Peki bugün ne yapacağız? Hemen özet geçiyorum. Öncelikle ne yapıyoruz? Basit makineler konusuyla alakalı ünite sonu değerlendirme sorularımız var. Böyle çok ince nüansların geç, geçtiği böyle güzel sorular falan var. Sizin için özellikle seçtim. Bunları güzelce çözeceğiz. Tabii her zamanki gibi ben çözmeden önce siz çözmeyi unutmayın. Çünkü siz ne kadar soru çözerseniz size kârı, faydası o kadar çok olur. Önce ne yapıyoruz? Konuyu bir tekrar ediyoruz. Önemli noktaların üzerinde duruyoruz. Sonra da ne yapıyoruz? Soruları çözüyoruz. Tabii burada ben sizin için konuyla alakalı böyle biraz daha sınava yönelik, sınavda çıkabilecek tarzda sorular seçtim. Bunları hep birlikte çözeceğiz. Ama ondan önce ne yapıyorduk? Kanala abone olmayı, <laughs> beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii şu da var, ben burada soruları anlattığım yerde anlamadığınız yerler olabilir. Ee, bazen oluyor ki mesela soruyu okuduğumuz yerde dilimiz sürçüyor ya da işte bir şeyi yanlış okuyabiliyoruz ya da farklı şekilde algılayabiliyoruz. Olabiliyor bunlar çocuklar. Siz yoruma hatırlatın, ben size geri dönüş yaparım. Anlamadığınız yerleri mutlaka sorun. Ben de olsam, diğer branş hocalarımız da olsa hepsine yorum yapmayı unutmayın. Çünkü aklınıza takılır, anlamazsınız, geçiştirirsiniz falan. Bu sizin sonra karşınıza gelebilir. O yüzden her şeyi zamanında halletmeye çalışın. Bunlarla da kalmayın. Çıkmış soruları da çözün. Diğer yayınlardan, elinize bulunan yayınları da çözebilirsiniz. Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Demiş ki, Azra pencereden dışarı bakarken evlerinin karşısında inşaat alanında çalışan iki ustayı görüyor. Tamam. Bu ustalardan aslında ne var mesela şu an burada? Birinde fark ettiğiniz gibi bu makarayı ne yapmış? Sabitlemiş değil mi? Makarayı sabitlediğine göre buradaki makara çeşidi ne olacak? Hemen sabit makara. Bunu ya dikkat edeceksin. Çünkü sabit makara mı, hareketli makara mı? Bu ne yapar? Soruyu değiştirir. E burada da ne var? El arabası var. Ben size bunları derste anlatmıştım değil mi? Şimdi bize demiş ki ustaların yaptıkları işle ilgili Azra'nın yaptığı. Birinci usta kuvvetten kazanç sağlarken ikinci usta kuvvetten kazanç sağlamaz. Sabit makarada neydi? Bizim burada belli bir ağırlığımız vardı ve biz buna bir kuvvet oluyor, uyguluyorduk. Bunu ne yapıyorduk? Kuvvetin bir kere yönünü değiştiriyorduk. Biz mesela bunu yukarı hareket ettirmek istiyorsak aşağı doğru çekiyorduk değil mi? Böylelikle ne sağlıyordu bu bize? Ee, yönünü değiştiriyordu kuvvetin ama uyguladığın kuvvet ile o cismin ağırlığı ne oluyordu? Birbirine eşit oluyordu. O yüzden bize kuvvetten kazanç sağlamıyordu. Mesela hareketli makarada tam tersiydi. Yani orada biz kuvvetten de kazanç sağlıyorduk. Burada kuvvetten kazanç ya da kayıp söz konusu değil. E, el arabasına bakıyorsun. El arabası ne yapıyor zaten? Bize kuvvetten kazanç sağlıyor. Rahat bir şekilde iş yapmamızı sağlıyor değil mi? O yüzden birinci usta kuvvetten gerçekten kazanç sağlarken ikinci usta sağlamıyor. Bu doğru. Sonra demiş ki ikincisinde Birinci ustanın kullandığı el arabası yükün ortada olduğu kaldıraçlara örnek verilebilir. Evet, ben size ne yapmıştım? Bir çizim vermiştim değil mi? Bakın burada kuvveti uyguladığımız yer neresi? Bu abinin burayı, mesela bu ustanın tuttuğu e, yani yere ne diyoruz? Biz kuvvet noktası. Tam orta kısım ne? Yük. Tam şu başlangıç yani tekerin olduğu kısım ne aslında? Bizim destek noktamız. O zaman biz buna yükün ortada olduğu kaldıraçlara örnek verebiliriz. Bakın yük tam ortada. O yüzden buna ne diyeceğiz? Doğru diyeceğiz. üçe geçtik. Demiş ki ikinci ustanın kullandığı basit makinede kuvvetin yönü değişmiştir. Evet, az önce söylemiştim. Bu bir sabit makara olduğu için sen onu yukarı doğru çıkarmak istiyorsan ne yapman lazım? Aşağı doğru çekmen lazım. Kuvvetin yönünü değiştiriyorsun. O yüzden ne olacak? Bu da doğru olacak. Cevabımız bir, iki, üç olur. Hemen diğer soruya geçtik. Kırmızı kalemi alayım. Bize demiş ki K L M basit makineleriyle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Tamam. K, ma- K makinesinde kuvvetten kazanç vardır. Bir kere kuvvetten kazanç sağlıyorsa ne yapman lazım? Senin çıkış kuvvetin giriş kuvvetinden büyük olması lazım. Kazanç için çıkış girişten ne olacak? Büyük olacak. Bakın bunu unutmayın. Çünkü sen az kuvvet uygulayacaksın, büyük bir sonuç olacak, alacaksın. Bir kere buradaki ne olacak? Ee, yüz yirmiden büyük bir değer olacak. Zaten bir kere şu ailede direkt gitti. L'ye baktık, demiş ki L makinesinde yoldan kazanç vardır. Ben size ne demiştim? Yoldan kazanç varsa nereden kaybımız vardı? Kuvvetten kaybımız vardı. Kuvvetten kayıp olması için de ne olacaktı? Şu durumun tam tersi olacaktı. Giriş kuvveti çıkış kuvvetinden büyük olacaktı. O zaman giriş kuvvetimizin büyük olduğu bir değer bakacağız. Zaten ikisi de seksenden büyük. Tamam. M'ye baktık. Demiş ki M makinesinde yoldan kayıp vardır. Senin yoldan kaybın varsa nereden kazancın olacak? Kuvvetten kazancın olacak. Yani şuradaki durum gibi olacak yine. Çıkış kuvveti giriş kuvvetinden büyük olacak. E baktığın zaman B'ye baktığında ne olacak? seksen. E seksen yüzden ne oluyor? Küçük oluyor. O zaman benim kuvvetten kazancım var. O yüzden ne olur? Buraya da seksen deriz ve cevabımız ne geçer? Bursa geçer. Yani şöyle, senin kuvvetten kazanç sağlaman için giriş kuvvetin çıkış kuvvetinden ne olmalı? Küçük olmalı. L makinesine baktım. Burada da mesela şey yoldan kazanç vardı. O zaman benim ne olacak? Kuvvetten kaybım olacak. Bunun olması için de çıkış kuvveti, e, bunun olması için de çıkış kuvveti bizim giriş kuvvetimizden ne olacak? Küçük olacak. M'ye de baktık, yoldan kayıp var dedi. Yoldan kayıp varsa benim neyden kazancım olacak? Kuvvetten kazancım olacak. Bunun olması için de sen ne yapacaksın? Küçük kuvvetle büyük bir sonuç elde edeceksin. Cevabım ne olur? Bursa olur. Hemen üçüncü soruya geçtik. Bakın burada bir makara ve eğik düzlemi ne yapmış? Birleştirmiş. Şimdi burası yirmi ise, burada bizim kuvvetim şuradaki ağırlık yirmi ise, e ben ne yapacağım? Bunları eşit kollara böleceğim. on buraya düşecek, on buraya düşecek. Şöyle biraz soruyu büyüteyim. Daha iyi görün. Ne oldu? on buraya düştü, on buraya düştü. E şimdi burası altmış ise, burası on sa, burası da on olmaz mı? Çünkü aynı ip üzeri. Durun temizleyeyim soruyu, biraz daha iyi görün.
Ne yaptık? Şimdi on burası, on da burası. O zaman burası da on olur, şurası da on olur. E baktığın zaman sen bunu bulurken ne diyorduk? E, kuvvet çarpı kuvvet yolu eşittir. E, yük çarpı yük koluydu değil mi? E şimdi ben burada altı ile onu çarparsam mesela altı çarpı on eşittir iki çarpı ne olacak? X. Ben bunu bilmiyorum. E şimdi baktığın zaman ne oldu? Burası altmış ise iki x dedik. X buradan ne geldi? otuz geldi. Yani bizim x'imiz kaç olacak? otuz olacak. Zaten C kalıyor ama y'ye de bakalım. E burası on ise burası dört ise ne yapacağız yine? iki çarpı y diyelim eşittir on çarpı dört. E iki y eşittir kırk ise y kaç olacak? yirmi. E bunu veren değer de hangisi? C. Ne yaptık? Şu kuvveti iki eşit kola, kola böldük. Çünkü şöyle düşünün. Sizin ağırlığınız var. Bir yerden asılıyorsunuz. Ne olur? Mesela asıldığınız yerde aslında, aslında siz vücudunuzun o ağırlığını ne yaptınız? İki, iki kolunuzu eşit bir şekilde bölmüş oldunuz. Burada da aynı mantık var. Yine hemen soruyu temizliyorum. Şurayı açalım. Ve diğer soruya geçelim. Şimdi bize demiş ki burada kaldıraç çeşitlerini vermiş. Tamam. Şurayı da temizleyeyim. Soruyu kapatmasın. Ne oldu burada? Kaldıraç çeşitleriyle örneklerin eşleştirilmesi. Tamam. Ben burada kuvvet uygulamışım. Diğer tarafta ne var? Yüküm var. O zaman ne olması lazım? Bu biraz daha hani şu makas şeklinde gibiydi değil mi? Ortada destek vardı. Bir tarafta yük vardı. Bir tarafta kuvvet vardı. E bunun olduğu hangisi mesela? Pensede mi? Pensenin şu, tam şu orta noktası ne oluyor? Destek noktası. E, kuvvet uyguladığımız yer burası. Sonra e, başlangıç noktamız da burası. Kuvvet uyguladığımız şey e, tam orta kısmı. O zaman ne yaptık buraya? E, şurası yük kısmı, burası kuvvet uyguladığımız kısım, burası da destek noktası. Direkt bunu eşitledik. E burada da ne olmuş? Tam orta kısmından ne yapmışsın? Sen kuvvet uygulamışsın. Orta kısmından kuvvet uyguluyorsan ben size derste de örnek vermiştim. Mesela maşayı düşünebilirsin. Ne oldu? Şimdi sen şurası ne oldu? Destek noktası. Şurası ne oldu? Yük noktası. E benim kuvvet uyguladığım yer neresi? Tam ortası. Bunu da yazdık. E şunu zaten ben size derste e, hatta önceki soruda da örnek vermiştim. Burada el arabası örneği var değil mi? Şurası el arabasının tekerlek kısmı, burası yük yüklediğimiz kısmı, burada kaldırıp götürdüğümüz kısmı. O zaman bu da ne oluyor? El arabası oluyor. Tam çapraz bakacağız. Birinciye pense gelecek, ikinciye maşa gelecek, üçüncüye ne gelecek? El arabası. Hemen ne yaptık? Diğer soruya geçtik. Burada çark soruları var. Tamam, bakalım ne söylemiş? K ve L dişlisinin çarkları aynı yönde dönecek. Şimdi K ile L'nin aynı yönde dönmesi için bir kere yan yana olmaması lazım. Çünkü niye? Yan yana olursa mesela bu sağa doğru hareket ediyorsa bu da ne olacak? İçe doğru hareket edecek. Bakın biri sağa doğru dönüyor, biri sola doğru dönüyor. Mesela bu şekilde hareket ediyor. Bunu istemiyoruz. O yüzden iki uç noktaya götüreceksin. O yüzden bu bir kere mesela K ve L'ye baktığın zaman bunlar yan yana olduğu için bir kere gitti. E şimdi baktığında K ile L şurada ne oldu? Bu sağa dönerse bu da sağa döner. Tamam, bu biraz sağlar. E, sonra demiş ki Şuraya bakalım. K ile L farklı yöndeler. E bu mesela M bu tarafa dönüyorsa L de ne tarafa dönecek? Yine sağa doğru. Ama burada N içe doğru dönüyorsa K, yani sağa doğru dönüyorsa K da nereye doğru dönecek? Sola doğru, doğru hareket edecek. Sonra N ile K'ya baktığımda bakın ikisi ne olur? Aynı yönlü olur bu soruda. Şurada L ile M zıt yönde olur. Yazalım bunların yönlerini. Mesela burada da yine bunlar sağa doğru şey pardon bu sağa doğru hareket ediyorsa bu da sola doğru hareket edecek. Ne yaptı? Sola doğru hareket etti. Bu da ne olur? Bu kez bu da sola doğru hareket edecek. Çünkü bunlar aynı yönlü. Şimdi bize demiş ki K ile L çarkları aynı yönde hareket etsin. E şimdi mesela bakıyorsun K ile L'nin aynı yönde hareket ettiği mesela burada ne olmuş? Aynı yönde. Tamam. Buraya baktık. Burada ne olmuş? K sola doğruyken L ne tarafa doğru? Sağa doğru. Bu bir kere gitti. Sonra e, C'ye baktık. C sağlıyor, B sağlıyor. Diğerlerine bakalım. M ve K dişli çarkları zıt yönde hareket edecek demiş. M'ye baktım, K'ya baktım. Bakın ikisi de ne olmuş? Ters yönde hareket etmiş. Bir de buraya bakalım. M sola hareket etmiş, K sağa hareket etmiş. Burada da sağlamış. Tamam. Şimdi N ile M'ye bakalım. Demiş ki N ve M dişli çarklarının zıt yönlü olsun. Bakın burada ne olmuş? İkisi de aynı yönde. İkisi de ne olmuş? Sola doğru hareket etmiş. O zaman ne olacak? Biz zıt yöne hareket etmek istiyoruz. O da gitti. Cevabımız ne oldu? C oldu. Burada soru size ne söylemiş ona göre dikkat edin. Eğer ki birbirine temas halinde bulunan çarklar varsa ikisi de ne olacak? Zıt yöne hareket edecek. Çünkü biri içeri doğru hareket ederken tamam diğeri de içe doğru hareket ediyor ama biri sağa giderken biri sola gidiyor aslında. O yüzden bunu geçtik. E diğerlerinde de ne oldu? Bunlarda da tamamen aynı yönde hareket etti. Hemen altıncı soruya geçtim. Bana demiş ki aşağıdaki kaldıraçlardan hangisinde kuvvetin yönü hem de büyüklüğü değişmiştir? Bakın çocuklar, bunun tam orta kısmı şey tahterevalli gibi düşünebilirsiniz. Sen burada ne kadar kuvvet uygularsan bu ne kadar ne yapıyor? Yukarı doğru o kadar hareket ediyor. Aslına baktığında sen burada F P'ye eşit oluyor. Neden hocam? Çünkü bakın burada da üç birim var, burada da üç birim var. Aslına baktığın zaman ne oldu? Senin yolun aynı. E o zaman kuvvetle yükün ağırlığı da ne olacak? Eşit olacak. Yani, yani benim burada kuvvette bir değişikliğim olmaz. Birbirine eşit olur. O yüzden A şıkkı direkt gitti. Sonra şimdi ben demişim ki bir de yönü de değişsin. E şimdi mesela bunu aşağı doğru e, aşağı doğru kuvvet uyguluyorsun ama sonuç ne olacak? Bu yukarı doğru hareket edecek. Yani zıt yönde hareket edecek. E şimdi mesela bunu bu tarafa kaldırıyorsun. Yük de ne oldu? Aynı kaldı. O da yukarı doğru hareket etti. E sonra şuna bakıyorsun. Sen buradan kuvvet uygularsan bu da yukarı doğru hareket edecek. Ama ne olması lazım? Sen kuvvetin yönünü değiştirmen lazım. O zaman sen aşağı doğru hareket ettiriyorsan o ne olacak? Yukarı doğru hareket ettiği bir noktaya arayacaksın. Ama A'da olmaz. Niye? Uyguladığın kuvvetle yükün ağırlığı birbirine eşit oldu. O yüzden A gitti. E B ile D'de yönünü değiştirmedin. Yönleri aynı kaldı. Oradan gitti. Cevabımız ne olur? C olur. Hem kuvvetten kazanç sağladın hem de ne yaptın? Yönleri birbirinden farklı oldu.
Yedinci soruya geçtik. Demiş ki Ekin yukarıdaki kaldıraç düzeneğinde P yükünü F kuvvetiyle kaldıramamaktadırdır. Tamam. Bize demiş ki Ekin hangisini yaparsa P yükünü kaldırabilir. Şimdi X mesafesini uzatır. Sen bu mesafeyi uzatırsan nereye yaklaşıyorsun aslında? Yani desteği ne tarafa yaklaştırıyorsun? Uyguladığın kuvvet noktasına. E sen bu şekilde uygularsan ne olur? Senin kuvvetten kaybın artmaya başlar. Kazanç sağlamazsın. Bunu rahat bir şekilde kaldıramazsın. O yüzden gitti. E Y'ye bakıyorsun. Y mesafesini kısaltırsan da yine aynı mantık var. Niye? Destek noktasına şuraya destek noktası buraya gelmiş oluyor. Yol kısaldı çünkü. E bu sefer kuvvete yaklaştığım için yine, yine neyim var? Kuvvetten kaybım var. Bu da gitti. E desteği kuvvete yaklaştır demiş. Az önce de söyledim. Ne oldu? Bu da bizim işimize yaramaz. Çünkü kuvvetten kayıp sağlar. Bize diyor ki e, yani biz bu P'yi rahat kaldırabilelim. O zaman ne yapacağız? Yükü desteğe yaklaştıracağız. Yükü de desteğe yaklaştırdığım anda, yani şuradaki gibi buraya yaklaştırdığım anda ne yaparım? Kuvvetten kazanç sağlarım. Bu da ne demek? Ben onu daha rahat hareket, hareket ettirebilirim demek. O yüzden cevabım ne olur? C olur. Hemen ne yaptık? sekizinci soruya geçtik. Dişli çarklarda dönme sayısı yarıçap ile ters orantılıdır. Tamam. Yani şundan bahsediyor. Senin dönme sayınla yarıçapın ters orantılı. Yarıçapın küçükse dönmen daha fazla. Ama yarıçapın büyükse dönmen daha az gibi. Şimdi bize demiş ki e, bunu söylemiş. Yarıçap verilmeyip diş sayısı verilirse diş sayısı yarıçap ile yarıçap yerine kullanılabilir. Tamam. Çünkü diş sayısı ve yarıçap arasında doğru orantı vardır. Tamam. Bize şunu söylüyor. Yani diş sayısıyla yarıçap ne? Doğru orantılı. Doğru orantılı. Pardon, şuraya yarıçap yazacaktım. Yarıçap doğru orantılı. Ama dönme sayısıyla da ne ters? Dönme sayısıyla yarıçap, pardon ters orantı yanlış yazmışım ya. <clears throat> Dönme sayısıyla yarıçap ne? Ters orantılı. Yani bu artarken bu ne olacak? Azalacak. Ama diş sayısıyla, şuraya diş sayısı diyeyim. Yarıçap ne oluyor? R diyeyim hatta. İkisi de ne? Doğru orantılı. Yani biri artarken diğeri de artacak. Bana demiş ki hangisi yanlıştır? L dişlisi K dişlisinde oluşacak hareketi M dişlisine iletir. E şimdi mesela şöyle düşünün. K dönerken mesela bu bu tarafa döndü. O zaman L de ne olacak? Diğer tarafa doğru dönecek. E bu böyle dönerse ne oldu aslında? Şöyle bir hareket yapıyor ya. E M de bunun zıttına gidecek. Ne oldu? Farklı yöne. E şimdi o zaman L dişlisi gerçekten K'da oluşan hareketi, yani buradan etkilenmesi sonucu bunu neye iletiyor? M'ye iletiyor. Bu doğru. K dişlisi L ve M dişlilerine göre daha yavaş döner. Evet, çünkü az önce de söyledik. Bakın yarı çapla dönme sayısı ne oluyor? Ters orantılı. Bunun çapı fazla olduğu için, yani yarı çapı fazla olduğu için ne olacak? Diğerlerine göre daha yavaş, daha az tur atacak. Mesela bu beş tur atıyorsa bu bir tur falan atacak. Öyle bir etkinlikten bahsediyor. Doğru. Demiş ki K ve L dişlileri aynı yönde hareket eder. E, Tamam, dur bunu geç. L ve M dişlileri zıt yönde hareket eder. E baktığın zaman ne oldu? Biri içe doğru hareket ediyor, biri dışa doğru hareket ediyor. Gerçekten yönleri zıt. Ama K ile L'ye baktığınızda tamam ikisi de içe doğru hareket ediyor ama bakın bunu döndürdüm ne oldu? Bu içe doğru hareket etti, yani sağa doğru, ama L ne tarafa doğru hareket ediyor? Sola doğru. Yönleri birbirinden farklı, yani aynı yönde hareket etmezler. dokuza geçtik. Bize demiş ki bisiklette birçok makine bir araya getirilerek sürüş kolaylığı ve güvenliği sağlamaktadır. Tamam. Birçok basit makinenin bir araya getirilmesiyle oluşan bu tip araçlar bileşik makine. Evet, bunu derste size bahsetmiştim. Ne oluyordu? Farklı basit makineler bir araya geliyordu ve bileşik makineler oluşuyordu. Tamam. Buna göre oluşturulan bu bileşik makinede kullanılan basit makine çeşitleriyle ilgili hangisi doğrudur demiş. Tamam. Pedal ve pedala bağlı olan eş merkezli dişli çıkrığa örnektir ve kuvvetten kazanç sağlar. E, pedal burada değil mi? Evet. E, pedala bağlı olan dişli, yani şunlardan bahsediyor. Bir saniye. Bunlardan bahsediyor. E ne oluyor? Bunlar eş merkezlidir ve diyor çıkrığa örnektir. Evet, çıkrık örneğini düşünebilirsiniz. Biz ne yapıyorduk? Kuyudan su çekiyorduk değil mi? Döndürüyorduk. E burada da ne oluyor? İkisi aynı yönlü, birbirlerine bağlı olduğu için aynı yönde dönen iki çıkrığımız var. E bunlar da zaten derste de size bahsetmiştim. Ne oluyordu? Kuvvetten kazanç sağlıyordu. B'ye bakalım. Pedalın dişlisiyle arka tekerleğin dişlisinin sistemi birbirine bağlanarak enerji kazancı sağlar. Ben size ne demiştim? Basit makineler enerjiden ya da işten kazanç sağlamaz, kayıp sağlamaz. Sadece ne sağlıyordu? İş kolaylığı sağlıyordu. İş kolaylığı. Çirkin yazdım, bir dakika. İş kolaylığı. Tamam. Sonra C'ye baktık. Pedal ve ar- arka tekerleğin zincirle, zincirleri eş merkezli bağlanmış olup tur sayıları farklıdır. E şimdi pedalla arka tekerleğe bakıyorsun. Pedala baktık. Arka tekerleğe baktık. Tamam, dönüyorlar ama tur sayıları ne olur? Aynı olur. Çünkü ne kadar olursa olsun aynı yönde hareket ettiriyorsun. Tamam. Biri sadece e, mesela daha fazla yol alırken biri daha az yol alıyor. Ya da daha fazla şey yapıyor tur. E, yani tur sayıları aynı oluyor. Çünkü aynı yönde oldukları için, birbirlerine de bağlı oldukları için ne olacak? Tur sayıları da birbiriyle aynı olur. O yüzden bu da gitti. Sonra D'de demiş ki Frankoları eğik düzlem örnektir. E buna benzer bir örnek yok. Eğik düzlemimiz nasıldı? Mesela şöyle bir yokuşumuz vardı. Yükü buradan yüklüyorduk. Buna dair benzer bir şey var mı? Yok. O yüzden bu da gitti. Cevabımız ne oldu? Adana oldu. Hemen onuncu soruya baktık. Bize demiş ki diş sayıları yirmi dört ve on iki olan K L dişlilerinden oluşan sistemde L dişlisi ok yönünde bir tur döndüğünde K dişlisinin son görüntüsü ne olur? Şimdi bakın, bu yirmi dört dişi varsa, bunun on iki varsa, e bu bir tur atarsa şimdi ne yapmam lazım? Şuradan hesaplayabilirsin. Bakın burada bu bir tur atarsa eğer bunların birbirine eşit olması için bunu yarım tur atması gerekiyor. Bakın yarım tur atması, yani sıfır virgül beş tur atması lazım ki sen ne yapasın? sıfır virgül beş ile mesela sıfır virgül beş neydi? bir bölü iki değil mi? Evet. E ben bir bölü iki ile yirmi dördü çarparsam ne olur? on iki. Yani burada aslında ne yapıyorum ben? Hani on iki çarpı bir eşittir E, yirmi dört çarpı x dedim. E, x burada ne olacak? bir bölü iki olacak değil mi? E, bu ne demek? Yarım demek. Yani bu K e, çarkı ne olması lazım? Yarım tur dönmesi lazım. E hocam bunu nasıl yapacağız? Hemen göstereceğim. Bir saniye şurayı temizleyelim yine. Yarım tur atması demek şuradan düşünebilirsiniz. Bakın şurayı işaretleyin. Bir, bir çeyrek tur attığında nereye gelecek? Buraya gelecek. E bir tur daha attığında yani bir çeyrek tur daha attığında çeyrek çeyrek ne oldu? Bir yarım etti değil mi? O zaman bu noktada buraya gelirse ne oldu? Tam şu noktaya. E zaten ben şu iki köşesi aynı değil mi? Evet. E ben bunları döndürsem yine bunların görüntüleri ne olacak? Aynı olacak. E bak bana demiş ki K dişlisinin son görüntüsü ne olur? Ne oldu? Yeri değişmedi. Yarım tur attık ama üzerindeki dilimlere bakınca yine ne oldu? Yerinde sabit kaldı. Bakın buradaydı. Bir çeyrek tur attı, buraya geldi. Bir çeyrek tur daha attı. Ne oldu? Buraya geldi. Yine aynı görüntüde kaldı aslında. E bunu veren de hangisinde var? Adana'da var. Şimdi onuncu soruyu da hallettik. E, geriye kalan soruları size bırakacağım. Özellikle on birinci soruyu çözmenizi bekliyorum. Şöyle diğer kalan o soruları size bırakıyorum. on birinci sorunun cevaplarını yoruma yazmayı unutmayın. Normalde ben size soru sormuyordum ama ne yapmam lazım? Sormam lazım. Çünkü şey biraz da geri dönüş alalım. Kendiniz nasıl çözebiliyorsunuz diye. Şimdi on ikinci soruyu bir tane çözeceğim. Çünkü videodan hiç örnek çözmedim. O yüzden çözüyorum. Hani nasıl oluyor derseniz diye. Şimdi çocuklar bakın burası on iki milimetre ise bunun adım sayısı kaçmış? iki milimetre. Bize diyor ki kaç, e, kol kaç tur döndürmelidir? E, otomatik olarak her adımda iki milimetre girerse on iki milimetrelik bir alan varsa ben ne yapacağım? Yani şuradan yapıp iki çarpı x on ikiymiş. Yani adım sayısını, e, tur sayısını bulmamız gerekiyor. E ben buradan ne yaptım? X kaç oldu? altı oldu. O zaman ne yapmam lazım? Bu kolu tam altı tur döndürmem gerekiyor. Böylelikle ne yaptık? B'yi bulduk. Yani burada bir şey yok. Sadece o her adımda ne kadar ilerliyor bunu tespit etmeniz lazım. Bir de ne kadar bir mesafe var bunu bilmeniz lazım. Sonra zaten ne çıkıyor? Direkt tur sayısını bulmuş oluyoruz. Ve kalan soruları sizlere bırakıyorum. Zaten benzerlerini çözdüm. Bunları muhakkak çözün. Yorumlara cevabınızı atmayı unutmayın. Sizden bekliyorum. Böylelikle bu dersi sonlandırıyorum. Sizleri çok seviyorum. Mutlaka bol bol soru çözün. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.